İmamoğlu atlar nerede atlar? Sedat Peker tweet atıyor. Yeni mi attı bunu? Arkadan hazırın siz. Abi ben Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşıyorum. Öyle bir silahlı olay olsa haberleri yayılırdı. Kim olursa olsun öyle bir şey olmamıştır demiş. Aslında ben Alman Büyükelçisi olsam bana şu soruyu sorsalar istemsiz kahkaha atarım lan. Soruyu soranın <laughs> suratına adama helal olsun, iyi dayanmış. Sedat Peker diyor ki hayırlı cumalar. Kıymetli kardeşlerim. İlk eğitimde öğrendiğimiz alfabe sayesinde kitapları okuyoruz. Sığ düşünce içinde kalmayıp her çeşit kitabı okursak bu kitaplar sayesinde de evrenin ruhunu okuruz. Derse mi başladık hani? Bana inanın, bunların hepsini deli edeceğim ve bunlara zekaya saygı duymasını öğreteceğim. Crowley'in okumak sizi maji üstadı yapmaz. Piaf'ı okursanız şarkıcı olmazsınız. Hasta bakıcıların yazdığı ruh hastalıkları hastanesindeki hastaların anılarını okursanız deli olmazsınız. Seri katillerin hayatını okumak sizi seri katil yapmaz. Mentor. <laughs> Teresa'yı bu sizi sünni yapmaz. Tüm bunlar size evrenin ruhunu anlamanız için basamak olur. Devamlı bu kadar akıllısın ya da bu kadar kitap okudun diyerek bazı şeyleri neden yaptığımı sorguluyorsunuz. Hepsinin bir cevabı var. Konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Sizden ricam sağcılık, solculuk, popçuluk, topçuluk, şuculuk, buculuk. Bunlar hikaye şeyler. Bunlara lütfen takılmayın. Adam bir anda entelektüel bir toplum lideriymiş gibi <laughs> konuşmaya başladı. Tövbe estağfurullah. Ben size kafamda kurguladığım modernleşmiş Turan'ı anlattığımda faşistlikle hiçbir alakasının olmadığını göreceksiniz. Sadece tüm temellerinin akılcılık üzere olduğunu anlayacaksınız ve çok şaşıracaksınız. Ben Süslü Sülü'yü, Pamuk Ören'i ve tüm diğerlerini deli ederken sizler de bu sohbetleri devam ettireceğiz. Ülkede yaşayanların %37'sinin videodan haberi yok deyip sinirleniyorsunuz. Bu çok normal ve doğal bir şey. Boşuna sinirlenmeyin. Amerika neredeyse dünyayı yönetiyor. Amerika ise 100 bin tane akılcı adam yönetiyor. Amerika'da yaşayan ortalama 300 milyon kişinin büyük bir bölümünün dünyadan bir haber olduğunu bilseniz gerçekten şaşırırsınız. Evet bu arada. <laughs> Ya o çok komikti. Amerika'da bir sokak röportajı yapıyorlar. Amerika'yı ters çeviriyorlar. Tamam, Amerika böyle ya. Haritasını ters çeviriyorlar. Burası neresi diye soruyorlar. Adam Kanada mı falan diyor. Ya da başka başka ülkeler söylüyor. Kendi ülkesinin haritasını bilmiyor falan. Daha bir sürü bir sürü böyle şey var. Ben gördüğümde çok şaşırmıştım. <clears throat> %37'ye takılmayın, siz hedefe odaklanın, aslan avını yapacağız demiş.
Sedat Peker birkaç gündür biliyorsunuz videolar yayınlıyor.
Fetoş. Artı Fetoş.
Onlar kurulmuş bir tuzak.
Artı Fetoş.
Soylu'yu dinleyin.
Artı Fetoş ne lan? <laughs> Fetoş. Artı Fetoş. Haydi bakalım. 1.4 milyon takipçisi olmuş bu arada. Yeni tweet atmış. Şu an atmış. Lan kaşar. Aybars <laughs> yaşlı kesim her türlü mutlu. Adamın maaşı güzel. Televizyonda A Haber açık. Tayyip Erdoğan bence bu seçimlerde de %47 %48 kalacak ve her şey ikinci seçim alacak. Karşısına Mansur Başkan gelir umarım, 20 senelik hayatımda ilk defa başka bir demiş. Devamı gelmemiş. Benzer fikirlerde değiliz ama eyvallah. Evet, Sedat Peker demiş ki lan Sülü, benim bu dünyada şaka yaptığım 65 yaşındaki tek insanı gözaltına aldın haksız yere. Bu arada Sedat Peker'in videolarında ismini geçirdiği herkesi yavaş yavaş gözaltına almaya başlamışlar. Gariptir ki. Ben onunla 10 gün görüşemezsem psikopata bağlarım. Seninle o zaman doktor hasta ilişkimiz biter. Lan sen ne onursuz, ne gurursuz, ne haysiyetsiz bir adamsın. Ulan namusun yok mu senin? Anladığım kadarıyla bugünkü yayınlayacağı videosu yalan oldu. Video yalan olunca bari Twitter'dan yardırayım dedi. Süslü sülü, sen gerçekten onursuz, şerefsiz bir adamsın. Gündemi değiştirmek için ameliyatlık 65 yaşında adamı gözaltına alıyorsun. Ayın 4'üne ait kamera görüntülerini yayınlasana. Senin onurun, gururun, şerefin, hiçbir şeyin yok mu? Demiş. Aslında yine mesela adam diyor ki işte o yurt dışına kaçtı, çıktı, kaçtı, Süleyman Soylu haber verdiği için kaçtı diye adamından bahsetti ya. O iddiayı çürütmek aslında çok kolay. Mesela gerçekten ayın 4'ünde o adam bakanlığa, işte ayın 5'inde yurt dışına çıkmış, orası doğru. Ayın 4'ünde bakanlığa gelmiş mi gelmemiş mi? Bakanlıkta kesinlikle güvenlik kamerası kayıtları vardır. Ya buyursun, yayınlansın. Bakın o adam hiç asla buraya gelmedi. Ve bakın Sedat Peker yalancı desin devlet. Bitsin. Bu tabii ilk başta da yapılabilirdi ki işte Sedat Peker'in evine girerken kadın polisle girdik mi? Yayınlı operasyonun görüntülerini kesmeden biçmeden. Aha bakın biz usule uygun şekilde kadın polisle beraber kimseyi silah doğrultmadan girdik diye bitsin. En başından bitebilirdi ki.
Neyse. Abi onu yayınladılar. Yayınlamadılar. Kısa bir böyle kesilmiş yer yayınladılar. Orada kadın polis var. Onun üzerine adam diyor ki sonradan geldi dedim zaten. Sonradan çekip yayınlamışsınız diyor. Sedat Peker'de. Hani en başından itibaren, eve giriş anından itibaren bakın biz usule uygun yaptık bu işi diye yayınlansa zaten söylediği çoğu şey boşa çıkacak. <laughs> Yardırıyor da yardırıyor. Kaşar erkek sen gelsene. Senle biz baş başa çıkalım. Ama polis kardeşlerimizi, asker kardeşlerimizi, istihbaratçı kardeşlerimizi dahil etmeyeceksin. İçişleri Bakanlığı'nda bir deli oturuyor diyordum. Şimdiki fikrim ise gerçek bir... Wow. Allah'ım bu gözler neler görüyor. İçişleri Bakanlığı'nda bir deli oturuyor diyordum. Şimdiki fikrim ise gerçek bir kaşar oturduğu yönünde. Ya sülü, süslü sülü, öyle böyle cartçurt işin dozajı giderek artıyor. Yani hakarete kadar gelmiş durumdayız şu an. Yayınlanacak bir videoda ne geleceğini çok merak ediyordum ya. Yalan oldu. Eğer mahkemeye baskı yapıp Feridun Başkan'ı tutuklat, yüce Allah'a yemin olsun o zaman göreceksin. Lan kaşar sülü diyorsun ya bir yasa dışı grupla ilgim çıksın istifa ederim diye. Ulan sahtekar, başta ben olmak üzere ülkedeki bütün yasa dışı gruplarla ilgin var, ilişkin var. Lan sen nasıl bir <laughs> insan türüsün? Of abi, burada oturup bir yasa dışı suç örgütü lideriyle İçişleri Bakanı'nın atışmasını izliyoruz. Çok komik ya. Ya vallahi komik, trajikomik. Ya millet de bu bitmesin istiyor artık. Ya dün gördüm bir tanesi şey demiş. Ya ben senin suç örgütü lideri olduğunu düşündüm işte o minvalde. Suç örgütü lideri olduğunu düşünüyorum ama inşallah tutuklanmazsın. Dua ediyorum yakalanma diye <laughs> demiş. Çünkü hani öğrenmek istiyor. Ne oldu, ne bitti, buraya nasıl geldik, başka kimler var bu işin içinde? Bilmek istiyor. Ya baksana bir ayda neler neler çıktı ortaya. Ve gittikçe de işin dozajı artıyor. Daha neler neler öğreneceğiz kim bilir. Türkiye'de sıradan bir gün. Gururun yok mu lan senin demiş. Sonra da demiş ki lan süslü sülü yarın hemen gidip bir şehit ailesinin evinde namaz kılıp resmini <laughs> çektir.
Wow. Bu diğerinden daha ağırdı bence bu arada ya. <laughs> Reklamı geç. Sen böyle sahtekarlıkları çok iyi bilirsin. Din elden gidiyor, vatan elden gidiyor. Çal! Sana hırsız desem hırsızlara hakaret olur. Sen adam değilsin demiş. 8 dakika önce. Belli ki bugün bu şeyler gelmeye devam edecek. Tweetler ve devamı. İkisi şu videoyu izleyebilir misin? Uğur Dündar'ın 2 gün önceki konuşması, videoyu 14.30'dan başlatabilir.